Şimdi sizi Serhat Şehir Kars'a götüreceğiz. Baltık mimarisiyle, tarihiyle dikkat çeken Kars'ta Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı desteğiyle bir proje başlatıldı. Tarihi kimliğiyle Kars Kenti projesi 40 yıl Rus işgalinde kalan kentte sayısız tarihi bina yer alıyor. Kaderlerine terk edilen o binaların gün yüzüne çıkması ve eski görüntüsüne kavuşması için restorasyon çalışmaları başlatıldı. Sadece şehir merkezinde değil efendim, Ani harabelerinde de çalışmalar var.
Her karış toprağında binlerce yatanım var. Şükürler Allah'ıma ne güzel vatanım var. Bir başında Çanakkale, bir başında Kars. Dedelerimizden bize kalan vatan mukaddes miras.
Zengin kültürüyle, mimarisiyle, tarihi kimliğiyle Doğu'nun incisi, namı diğer Serhat Kent, Gazi Şehir, Doğu Ekspresi ile yerli ve yabancı turistlerin gözdesi haline gelen Kars'ın çehresi değişiyor.
Mimari restorasyonları falan gösterilmesi, insanlara tanıtılması hani gerçekten çok güzel bir şey. Yani bilmeyen insanların bu şekil görmesi, heveslenip gelmesi ayrıca hani daha güzel bir şey oluyor bence.
Adım atılan her sokağında, her caddesinde tarihin dokusu var. Kars, 1878 yılından 1918'e kadar yani 40 sene boyunca Rus işgalinde kaldı.
Ve o 40 yıllık süre boyunca Ruslar Kars'ın birçok noktasında Baltık mimarisiyle binalar inşa ettiler ve günümüze kadar da hala gelmiş durumda. Şu anda biz de Haydar Aliyev Caddesi üzerindeyiz ve bu cadde boyunca ilerlediğimizde Baltık mimarisiyle yapılan Rus binalarıyla karşılaşıyoruz. İşte bu binalar tarihi kimliğiyle Kars Kenti projesi kapsamında tek tek restore edildi.
Selçuklulardan bu tarafa kara koyunlar, ak koyunlar yaşamışlar. Her biri bir sürü eser bırakmış. Bu eserleri görmek lazım. Havası güzel, tarih fışkırıyor her taraftan. Çok güzel görülecek yerler var.
Tarihi kimliğiyle Kars Kenti Projesi Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı desteği ve Avrupa Birliği katılım öncesi mali yardım fonu ile finanse edildi.
Tarihi dokusu açısından maalesef kötüydü. Bunun tabii taşın özelliğinden kaynaklanıyor.
Önemli olan bu taş galiba, siyah taş.
1900'lerden beri halen ayakta sapasağlam. Bunu boyamak, kapatmak maalesef kötü bir şey. Orijinal haliyle görmek her şeyi çok daha güzel.
Proje, Ani Ören yerini de kapsıyor.
Kars'ın en önemli tarihi yerlerinden biri olan Ani Harabelerindeyiz. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alıyor ve aynı zamanda Ani Harabelerin bir diğer adı da Kırk Kapılı Şehir. Ve buraya baktığımızda kilise, cami, katedrali bir arada görüyoruz. Arkamda da katedral yer alıyor ve restorasyon çalışmaları da sürüyor.
Ve Anadolu'daki ilk Türk Camii, Ebul Menuçer Camii.
Ani Antik Kenti'nde kilise ve katedralin yanı sıra aynı zamanda Selçuklu döneminden kalma bir de cami yer alıyor ve caminin hemen aşağısına baktığımızda Aras Nehri'ni görüyoruz. Bu gördüğünüz nehir Ermenistan'la sınır durumunda. Hemen karşı taraf Ermenistan.
Ani harabelerindeki restorasyonlar ve arkeolojik çalışmalar sürüyor.